Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuzda multimetre nasıl kullanılır size onu anlatacağım. Bir takipçim e, demiş, Ramazan ustacığım bu multimetre nasıl kullanılır onu da çek demiş. Sizin için onun hakkında bilgi vereceğim. Elimizde böyle multimetrelerimiz olabilir. Tabi her biri farklı ayar gösterebilir. Aşağı yukarı aynıdır. Elimizde on iki volt yedi amper bir motosiklet aküsü var. Bir tane pil var. Bunları ölçeceğiz. Ee, öncelikle birini bu buraya, birini bu taraya, buraya takın kablolarınızı volt ölçmek için. Siyah daima eksidir, kırmızı artıdır. Evet, bunu az daha küçük ayarda ölçeceğiz. Şöyle size ekran görünmesi için yapacağım. Evet, şu an görünüyor. Bakın. Kırmızı artı. Kaç? Bir buçuk volt. Bu pilimiz bir buçuk volt. Ve aküyü ölçeceğim. Aküyü biraz daha iki yüzlük kısmını ayarlayalım multimetremizin. Akü de on iki sekiz. Bununla on iki sekiz gösterdi. Ve şununla kaç gösterecek? Bir de ne gösterdi? on üç nokta dört. Değiştirelim, aşağı inelim. Kaç gösterdi? Bunun pili e, zayıflamış olduğu için biraz daha yukarı çıkaralım. Yukarıdaki altı yüz volta. Evet, bu makinenin pili zayıflamış biraz. on üç nokta iki. Evet, görüyorsunuz. Şöyle yaklaştıralım. on üç nokta iki. Volt buradan ölçülür. Düz yani aküdür, bataryadır. Ee, onlar bununla ölçülür. Bu tarafla, sol tarafla. Düz akım olduğu için düz. Dalgalı akım bununla ölçülür. Yani ev elektrikleri bununla ölçülür. Şimdi burada test edeceğim. Bunu elektriğe sokacağım sizin için. Ben de merak ettim.
Hiç iki yüz yirmi ile denememiştim. Şu an canlıda ölçeceğiz biz. Evet. İyi ki ölçmedik çünkü bunu iki yüz yirmi volta almalıyız. Bunun kablosu yetişmedi. Şununla ölçelim bakalım. Evet. Sokacağım. Birini buraya soktuk. Birini buraya soktuk. Evet. Temas etmedi. Ee, cihazı mı yaktı? Yanmadı herhalde. Onun pil zayıf. Ben şununla ölçeceğim. Size şöyle şey yapayım ben. Tripod dursun. Ekranı çevireyim. Elektrik mi yok mu? Allah Allah. Kabloların yönünü değiştirelim. Kırmızıyı şu tarafa verelim. Dur oğlum. Ölçeceğimiz bir elektrik. Şunu yedi yüz elliye çıkarayım ya. Hah. Evet, şimdi oldu. iki yüz elli küçük geldi herhalde. Evet, görüyorsunuz iki yüz on altı, iki yüz on yedi volt. Evet. Olay bu beyler. Şu an çekelim elimizi elektrik çarptırmadan. Ondan sonra e, cisimlerin de direncini ölçmesi için iletkenliği gitmiş gitmemiş ölçmek için şu tuşa getiriyoruz. Önce birbirine bir temas ettirelim. Cihaz ötecek mi? Evet, ötüyor. Mesela böyle elimizde iletken var. Bu mesela e, yanmış mı yanmamış mı, elektriği geçiriyor mu geçirmiyor mu? Direnci yüksek mi değil mi? Ona bakıyoruz. Evet, geçiriyor. Bu kaç çıktı? Yaklaşık yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Şöyle bir şey ölçelim. Vida, vidanın şeysini.
Bu da kırk beş kırk altı o civarlarda çıktı. Ee, bunda bu sesli ikazda genelde ben şey yapıyorum. Şunu da göstereyim, elinde olanlar var. Ee, yanık malzemeleri tam şey etmez de faz kalemiyle onu kontrol etseniz olur. Bazılarında yanık kabloları ölçüyor. Yani elektriği geçirip geçirmediğini ölçüyor. Çünkü e, bu ikisi birbirine geldiğinde e, devreye e, seri girdiği için yani oradan bir elektrik geçişi var yok onu şey yapıyor. E, anlattım bu kadar. Ha, elektrik bölümü mezunu değilim ama ben bunları kullanıyorum. Geri kalanını kullanmıyorum. Şimdi yalan yanlış bilgi vermeye gerek yok. Genelde çevremizde bize volt lazım olur. Bir e, ürünün elektrik geçirip geçirmediği lazım olur. Ha, amper ölçmek istiyorsanız da amperler burası, bunda da burası. Amperini ölçebilirsiniz. Amperler de tam değer olmuyor. Çünkü e, bataryanın, akünün direnci, iletkenliği değişebiliyor. Çektiği akım e, değişebiliyor. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.